Bölge için, aynı zamanda İzmir için, Bergama için, özellikle Türkiye için de çok önemli bir yatırım. Rakamlar çok büyük, beklenen, hedeflenen rakamlar çok yüksek. Sadece istihdamı söylesem buradaki rakamı yirmi bin kişi istihdam sağlayacak buradaki kurulacak serbest bölge. Diğer rakamlar nasıl? Onu da konuğuma soralım. Bergama Belediye Başkanı Hakan Koçtu yayın konuğumuz. Hoş geldiniz A Haber'e.
Sizler de hoş geldiniz. Merhabalar.
Çok önemli bir yatırım.
Evet, kesinlikle çok önemli bir yatırım. Tarihi bir noktadayız şu anda Bergama ve İzmir açısından ve ülkemiz açısından. Ülkemiz pandemiye rağmen ekonomide çok hızlı büyüyor. Rakamlar gerçekten evet. heyecan verici. iki nokta dört milyon metrekarede alanda büyük bir yatırımdan bahsediyoruz. Bir serbest bölge inşasından bahsediyoruz. Bu ülkemiz kalkınmasında, refahında, istihdam yaratmada gerçekten hepimizi heyecanlandıran bir konu.
Ama baktığımızda zaten yirmi bin kişi.
Evet, yaklaşık yirmi bin kişinin istihdam edileceği evet. önemli bir lokasyonda e, bulunuyoruz. İnşallah hemen arkamızda bulunan alanda e, burada hızlıca yatırımlar yükselmeye başlayacak. Evet. Bu yatırımlar e, ülke ekonomisine, özellikle ihracatımıza çok çok büyük katkı sağlayacak ve refahı yükseltecek olan yatırımlar. E, serbest bölgeler biliyorsunuz ülke ekonomisinde çok önemli. Özellikle ben e, Gaziemir'deki serbest bölgemizden bahsetmek istiyorum. Orada şu anda e, yer dolmuş durumda ve hızlı bir şekilde yer arayışına girdiler. Tabii bizim bölgemizde de iki bin on yedi yılından bu yana fizibilite çalışmaları devam ediyordu. İlk e, üç Ekim iki bin on yedi yılında e, Ekonomi Bakanımız Sayın Nihat Zeybekçi döneminde Ege Serbest Bölgesi ile e, bir ön protokol e, hazırlandı ve hızlı bir şekilde e, bu fizibiliteler, fizibiliteler tamamlandı. Ee, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız e, yirmi iki Şubat iki bin yirmide Bergama'yı ziyaret etmişti. Aslında o müjdeyi orada vermişti bize. Ee, bu çalışmaların daha da hızlandırılmasını söyledi ve bugüne geldiğimizde Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş e, artık bunu onayladı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına sundu. Ve biz de e, artık bu onayı bek- bekliyoruz ve hızlı bir şekilde inşallah burada yatırımların yükselmesini bekliyoruz.
İhracat da çok fazla. iki milyar dolar ihracat potansiyeli düşünüyor değil mi?
Evet. Kesinlikle. Burada e, dört milyar dolar bir ciro ve iki milyar dolar da evet. bir ihracat rakamından bahsediyoruz. E, Bu ülke ekonomisine çok ciddi bir katkı. Çok ciddi bir büyük rakamlar ve e, serbest bölgelerin özelliği şunu da söyleyeyim. Özellikle e, burada üretilecek olan e, ürünler çok yüksek katma değeri olan ürünler. E, Şu, rakamsal olarak şundan bahsedebilirim hemen. E, Burada üretilecek ürünün e, birim fiyatı sekiz doların üzerinde. Evet. Bu Almanya'nın iki katı. Çok ciddi, çok önemli bir rakam.
Çok önemli bir rakam.
Almanya'nın iki katı neredeyse. Ee, ve bu rakamlar e, ülkemizde e, artık bu üretim e, bizim için çok önemli. Bergama'mız için çok önemli. İzmir'imiz için önemli. E, artık büyüyerek bu yatırımlar burada devam edecek.
Şimdi seyircilerimiz tabii merak ediyorlar ne zaman faaliyete geçer? Bölüm bölüm herhalde faaliyete geçecek değil mi? Orasını da e, alalım.
Evet, yatırımcılar aslında şu anda bekliyor. E, pandemi sonrası ülkemizde e, çok büyük ekonomik gelişmeler olacağına inanıyorum ben.
E, işte burası o noktalardan bir tanesi ve yatırımcı sorunu yok aslında buraya baktığınız zaman. Yatırımcılar sadece prosedürlerin bitmesini bekliyor ve onlar da çok yakında inşallah bitecek, müjdesini vereceğiz. Ve burada e, çok kısa sürede üç beş yıl içerisinde ve on yıl tamamlandığında bu alanın tamamen fabrikalarla dolduğunu göreceğiz inşallah.
Şimdi gelirken buraya eskiden Bergama'ya gelirken yaklaşık iki saatlik bir yol geliyordu. Oto, otoyol da açıldı ve bu serbest bölge otoyolda büyük katkı sağlayacak değil mi?
Tabii e, şimdi Bergama'da olmasının sebeplerinden evet. en önemli e, konulardan bir tanesi otoyolların e, Bergama'ya bağlanmış olması. Hı hı. Bergama artık bir kavşak noktası haline geldi. İşte İzmir-İstanbul otoyolunun e, açılmış olması, yine Kuzey Ege otoyolunun açılmış olması e, Bergama'yı çok önemli kıldı. Bergama aslında kadim bir şehir, iki bin yıllık bir şehir. Hemen on kilometre arkamızda antik bir liman var. iki bin yıl öncesine ait. Dönemin süper güçleri Bergama Krallığı ve Mısır arasındaki ticaretin merkezi aslında burası. Evet. Ve inşallah e, Çandarlı Limanı projesi de var biliyorsunuz hükümetimizin evet. ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çok önem verdiğini biliyoruz. E, bununla birlikte biz iki bin yıl önceki e, günlere, Bergama'nın parlak günlerine dönmüş olacağız.
Sizin şöyle bir tarih var mı ortalama bu, bu rakam ya bu start alabileceği dediğiniz?
Ben önümüzdeki altı ay içerisinde evet. burada e, çalışmaların biteceğini, yani prosedürlerin biteceğini ve yatırımların başlayacağına inanıyorum.
Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, serbest bölge dediği gibi başkanımızın da konuğumuzun da altı ay içerisinde hedefleniyor, burada başlayacak ve dediğim gibi çok önemli bir rakam, yirmi bin kişiye istihdam sağlayacak buradaki e, kurulacak serbest bölge diyelim. Sözü tekrardan Bergama'dan sana bırakalım.